Genel merkezi Bosna Hersek'te bulunan Merhamet Derneği, kuruluşunun yüz dokuzuncu yılını kutlarken birçok insani yardım projesiyle işlevselliğini korumaya devam ediyor. Merhamet Derneği Genel Müdürü Kenan Vrbanjac, faaliyetleri, planları ve verdiği hizmetleri anlattı. Merhamet Derneği'nin bin dokuz yüz on üç yılında kurulduğunu hatırlatan Vrbanjac, merhamet fikri Bosnalı birkaç esnaf tarafından başlatıldı. Şehirdeki yoksul insanların farkına varmaları üzerine bu dernek kuruldu dedi. Vrbanjac, Mehmed Spaho tarafından kurulan Merhamet Derneği geçtiğimiz yıl yedi milyon beş yüz bin mark tutarında gıda dağıtımı yaptı. Bunun yanı sıra bir milyon beş yüz bin kişilik yemek üretimi yaparak sahip olduğu kırk iki adet aşevinde bu yemeklerin dağıtımını yaptı diye konuştu. Aşevlerinin Bosna Hersek'in birçok bölgesinde hizmet verdiğini ifade eden Vrbanjac, din ve ırk ayrımı yapmaksızın herkesin aşevlerinden faydalanabildiğini anlattı. Vrbanjac, Bosna Hersek'teki Sırp Cumhuriyeti entitesinde de üç aşevinin bulunduğunu, şu an bu sayıyı dörde çıkarmak için çalışmaları sürdürdüklerini dile getirdi. Merhamet Derneği'nin son on yıldır yaşlı bakım hizmeti de sunduğunu hatırlatan Vrbanjac şöyle devam etti: Tek başına yaşayan, ilgiye muhtaç yaşlıları düzensiz olarak ziyaret ediyoruz. İlaçlarının alınması, ilaçların verilmesi, tansiyon ve şeker değerlerinin ölçülmesi, market alışverişleri, faturalarının ödenmesi gibi tüm hizmetleri veriyoruz. Vrbanjac, bu projelerin yanı sıra ilkokul ve lise düzeyindeki öğrencilere burs verdiklerini vurgulayarak, Bosna Hersek diasporası olmasaydı işimiz çok daha zor olurdu. Bu vesileyle bizi destekleyen vatandaşlara teşekkür etmek istiyorum ifadesini kullandı. Merhamet Derneği'nin yakında Türkiye'de ve Hollanda'da ofis açacağını bildiren Vrbanjac, bu vesileyle ailemizi genişleterek daha çok insana yardımcı olma fırsatını elde edeceğiz diye konuştu.